Merhaba arkadaşlar, ben alperen ies gaming'e hoşgeldiniz. Bugün Beyefendiler Masası ikinci bölümüyle birlikteyiz. Öncelikle Verimli Geçen V beş nokta altı nokta beş bakımıyla beraber V beş nokta yedi bakımına başlayacağız. Bakımın V beş nokta yedi olmasının sebebi gazino ekleniyor olması. Bu arada burada size ve oyunculara kızacağım. Niye? üç var, beş var. Şehir ikideki hırsız tabelalarını niye kullanmadınız ya? Ya şehir bir benzinlik, şehir bir otel tabelalarını niye kullanmadınız ya? Şehir iki çöpçü tabelaları var ya, ciddi diyorum. O metroların değeri birkez daha ortaya çıkıyor. Sen çöpçü veya muhasebeci veya hırsız isen paşa paşa şehir ikiye gideceksin. Otobüs hattı ikinci etapta İbrahim'in yaptığı gara kadar uzatılacak. Eğer böyle bir uzatım olması durumu hattın ismi Trambüs olarak değişir. Ya da değişmez, troleybüs olur. Ya da efendim aynı şekilde kalır. Zaten onun haricinde o uzatım sonucu iki buçuk dakikada bir trambüs, bir otobüs hareket edecek. İcban ve otobüs video olarak çekilip atılacaktır. <clears throat> Yani burada o tur seferi işte mesela İcban hangar ile gökdelen arası. Trambüs işte İ K Gar'dan işte gidecek hangara, hangardan gazinoya, gazinodan tekrar geri dönecek. Video olarak çekilip atılacaktır. Ayrıca kurucuların artık söz geçirme hakkı olmalı. Artık ben burada nazik nazik, şirin şirin olan kurucu bana kurucu deme, kurucuyum demesin. Ben nazik nazik, şirin şirin diyorum ama artık söz geçirmem olacak. O rolü oynamam gerek. Yapmazsam da yapmasam da kimin halledeceğini ben çok iyi biliyorum. Globale bakacak olursak geçen bölümde şans şisesi hakkında konuştuk. Oradan yola çıkarak bu hafta gazino sistemi eklenecek. Bu yüzden V beş nokta yedi adını aldık. Şimdi hocam bu e, şans şişesi olayını da ben V beş nokta sekize saklıyorum birazcık. Ya da V beş nokta on bire. V beş nokta on veya V beş nokta, V beş nokta on nokta bir ve V beş nokta on nokta iki güncellemeleri zaten aynı haftada yapılacak. Çünkü e, iki bin yirmi üçten sonra ayda bir güncelleme olacağından dolayı hani o kısımda hani hatta yaparız yani, bilmiyorum.
Ee, yurt dışında bir tane metro sunucusunda ayrıca otobüs var. Bu da şu demek, Minecraft Global'e otobüs ekleyen ikinci sunucuyuz. Güncellemeler bizim ışığımızda devam edecek. Herhangi bir öz kaynak almadık. Kendi öz kaynağımızı oluşturarak yaptık. Birkaç kişi bizim konu tasarımımızı beğenmemiş haklı olarak. Ee, onların konu tasarımlarına baktım ve sonuç olarak yeni konu tasarımı yakında geliyor. Şimdi arkadaşlar, Beyefendiler Masası ikinci bölüm bu kadardı. Ben birazcık içimi döktüm. Yorumlarda da konuşabiliriz. Ee, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, iyi oyunlar.